Bugün kimçi yapacağız. Kimçi evdeki malzemelerle. Kimin rastgele evde lahanası var ki benim mesela. Ben şöyle bir kaba yani lahana sarması yapmaya çalışmıştım. Onlardan saramadıklarımı işte geri kalanı şöyle bir poşette. Şimdi öncelikle bunları büyük bir leğene hazırlayacağım. Tuzlu suya basacağım. Bin tane tarif var. Hangi, yani hepsinden bir şey aldım diyelim. Soğuk su olacak. Bunları da hazırlıyorum. İşte şu siyahlarını falan alacağım. Böyle yiyebileceğim şekilde doğrayacağım. Böyle. Şöyle. Yani biraz büyük de olabilir. Artık nasıl seviyorsanız yani. Ben aslında üşeniyorum çünkü yeni dışarıdan geldim. Ee, dışarıdan gelmemiş olsaydım aşağı inip oradan turp almak istiyordum. Ama ne bileyim canım istemedi. Şu an belki inerim. Bir belki bilmiyorum. Tadını eksik bulursam inerim. Öyle söyleyeyim. E, lahanaların hepsini içine doğradık. Buna böyle bolca tuz koyacağım. Şu şekilde. Bu böyle bekleyecek. Diğer e, malzemeleri hazırlayana kadar. İnşallah güzel bir şey olur ya. <laughs> Çok da emin değilim çünkü kafama göre yapacağım yani. Damak zevkime göre yapacağım diyeyim. Bize taze soğan, kuru soğan ve sarımsak lazım. Kuru soğanı da rendelemeyi düşünüyorum. Şimdi kuru soğanımızı soyuyoruz. Bunu da rendeleyeceğim. Ben süzeceğim şimdi. Şöyle koyacağım. Sürahiyi şöyle koyacağım.
Böyle koca koca doğrayabilirsiniz. Yemekteki gibi değil yani veya salatalı, salataya yapar gibi değil de bu şekilde. Daha uzun da yapabilirsiniz bu arada. Rendemizin bu küçük yeriyle. Aslında hemen hemen e, tüm ana malzemeleri koymuş olduk şu an. Birazcık soya sosu dökeceğim. Domates salçası.
Biber salçası. Bunu domatesten biraz daha bol koyuyorum ben. Şimdi geldik. Ee, ben esmer şeker kullanacağım. Bu zaten içinde eriyip gidecek. Kırmızı toz biber önemli. En önemli ana malzemelerden. İsteyen bal da koyabilir bu arada. Ben şu an düşünmüyorum. Tadına göre hareket edeceğim. Bir tadına bakalım. Hmm. Acayip lezzetli. Biraz su ekliyorum. Ben şöyle bir çay bardağı kadar su yeterli. Hem pirinç unu falan koyuyorlar. İşte <clears throat> havuç olsaydı ben de koyacaktım. Ama ıı, yoktu. İşte turp koyabilirsiniz. Pirinç unu var evde. Pirinç unu lapası falan hazırlayıp içine koyuyorlar. Gerçekten bilmiyorum sebebini ama yani gerçekten bilmiyorum. <laughs> Şimdi bunları kavanozlayacağız. Evet, kavanozlarımı da getirdim. Ben daha önce Koreli'den aldığım için <laughs> bende bunlardan var. Bunlara dolduracağım. Ben şu haliyle bile yerim şahsen. Ama bir gün bekleteceğim. Tadam. Şunun güzelliğine bakın. Şimdi tadıma geçeceğiz. Evin içinde şapkayla durmayan da ne bileyim.
Hmm.
There's not much to do
Şimdi bir gün daha beklerse bence muhteşem bir şey olacak.
thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not.
Harika. I love it.
It's been way too long. If I could lay down beside you, I would.
Ben çok sevdim.
When nothing
Şimdi şu haliyle bile gömerim yani.
that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would.
Mükemmel.